Bakayım.
Oy dur kız. Allah. Çocuğum bakayım. Bakalım açıklandı mı? Bakalım. 22. Ankara'ya atanmış.
Valla.
Evet. Birinci de Çankırı'ya.
Çankırı.
Ben de dördüncü tercihi bekliyorum. O gelmezse şaşıracağım. O gelirse şaşırmayacağım hiç.
Hangi dördüncü?
O konuştuğumuz yerdeki.
Hadi bakalım.
Ama o gelmezse çok şaşırırım. Ne diyor? Heyecan var mı? Heyecan.
Çok.
<laughs>
Sabahın saat 6'sından beri bekliyorum.
Tercih sonucu sorgulama. Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Aha. Daha yayınlanmamış benimki ya.
Ya.
<laughs> O kadar heyecanla girdik. Daha yayınlanmamış.
Niye hepsi bir açıklanmıyor bunların ya?
Sıra sıra işte düşüyor demek ki yavaş yavaş. Yarım saat videoda bekleriz artık.
Eh.
<laughs> Neyse videoyu durdurayım da.
Abo.
Aç aç aç.
Aç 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 hadi.
Tekrar gireyim.
Bakalım. Ay Allah'ım yarabbim ya.
Çok mu heyecanlısın?
Sabahtan beri heyecanlıyız ya. Hadi bakalım.
Kalbim duracak.
Hadi bakalım.
Allah. Lan.
Hadi bakalım.
Sistemden giriş çıkış yapmış. <laughs> Dediğe bakalım.
Hadi bakalım. Ne? Dördüncü tercih olan Gaziantep.
Onu okuma.
Değil. Değil değil.
<laughs> O bahsettiğim okul işte.
Ana! Ay! Uy yerim ben seni. Evi de bulduk da işte.
İyi.
Ay tam istediğin yer. Aa.
Arkasında.
Ay. Senin kuzusu. Oh. Annem benim.
Of.
Ay yerim ben seni, annesinin gözü. Oh. Tebrik ederim kuzum benim. Allah yolunu açık etsin inşallah Rabbim.
Ay amin, konuşamayacağım. Ay. Şaşırmayacağım dedim yine heyecanlandım.
Ay çok iyi.
Neyse kapatayım şöyle.
Çok iyi, çok iyi.
Heyecandan söylemeyi unutmuşum. O anda okulu <laughs> söyletmemek için annemin ağzında. Gaziantep olmuş Şehit Kamil. Tam istediğim yer. Evlere bile bakmıştım. Her şeyi ayarlamıştım yani. Çok mutluyum o yüzden. Tam istediğim yer harika. İnşallah size de nasip olsun en güzelleri, en istediğiniz yerler. Hepinizi öpüyorum. Başarılar dilerim.